Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran. Bugün Gaziantep ili Nurdağ ilçesi Demirler Mahallesi'ni ziyaret ettik. Muhtarımızın babası Bilal Akar'ın babası Ali Akar amcamız, kayın babası Dede Yılmaz. Evet. Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah, sağlığınızı isterim.
İyisiniz. Evet.
Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok şükür.
Allah'ım razı olsun.
Evet. Yaşlarınızı tam tahmin ettim. Doğru mu efendim?
Ya nasıl bildin hayret olur.
Evet. İşte bu da gazeteciliğin vermiş olduğu bir yetenek. Çünkü Türkiye'yi geziyoruz. Günlük en az 150-200 insanla karşılaşıyoruz. Bu konuda insan sarrafı olduk.
Evet.
Efendim Ali amca, burada bir tapu sorunu varmış.
Evet.
83 yaşındasınız.
Evet.
Buraya ne zaman yerleştiniz, geldiniz?
Efendim benim aslım Kırkpınar köyü.
Kırkpınar şurada. Evet.
Kırkpınar'da ben buraya göçtüm. Buraya ben oradayken burada iki, üç ev vardı. Üç hane, üç hane, bes üç hane.
3 ev vardı. Evet.
O da Kartal'ı da Kartallardı.
Evet. Babanız mı göçtü geldi buraya?
Yok, babamızı bilmem. Ölüm ben daha.
Kaç yaşında geldin buraya sen?
Ben o 74'te geldim. Ben de 60 işte 83'teyim.
74'te geldin. 20, evet. 74, 26, 36, 41 yıl önce gelmiş sayın izleyiciler. Yani 42 yaşında buraya gelmiş. Evet.
Ben oradaki buraya bir kız verdiydim.
Buraya, bu mahalleye.
Bu köye, buraya köye verdiydim.
Köye, köydü buraya, evet.
Onun için bunların da aralarında Kartal'a bağlıydık biz.
Evet, Kartal'a bağlamışsınız.
Burası Kartal'a bağlıydık. Bana derlerdi, köy demiyorlardı bana. İşte davarcı, mavarcı.
Bana, evet. Hayvancılıkla uğraşıyordunuz.
Efendim oraya da kadastro gelmiş, yani Kartal'a girmiş. Aramızda da katıl vardı. Orman için, orman düşmanı, Kartallar orman düşmanı.
Kartal mı?
Kartal.
Evet.
Orman deyince bitti işler. Yani sen altın mı alın, orman mı alın? Altın, orman alın.
Evet. Kimi vatandaşlarımız ormandan geçimini temin ediyor.
Aa, efendim. <laughs> He.
Doğru mu efendim? Evet, meslek bu da.
Efendim orman kırarken bunların işte birisi gitmiş genlere niye kırıyorum?
Onlara paltacı diyorlar.
Çünkü dövüş çıkınca paltayla vuruyor, adamı öldürüyor.
Evet.
Adamı öldürünce arası bozuldu o köyle bu efendim birbirine bozuldu, düşmancılık oldu.
Buranın arası bozuldu değil mi efendim?
O köyün muhtarı da gelip kadastro girip kimsenin haberi yok.
Evet tabi sayın izleyiciler.
Ormanın kadastrosu girip orman gelikler şu dağda demişler ya şurada bir köy var o belki onların arası falan işte bana.
Evet. Yok mu? Evet.
Yok ya demiş orası bir banadır, davarcıdır demiş, orada bir şey yok.
Evet.
Böyle kalmış yani
Yani burası tapu kadastro ölçümü yapılmamış sayın izleyiciler.
şimdi de devletten ne kadar müracaat ediyorsak da diyor orman kadastrosu girmiş oraya diyor.
Onun için şimdi zeytin yetiştirmiş, birer ton zeytinyağı alıyorlar.
Evet.
Birer her kökü böyle tapı yok, tapı yok.
Koca koca zeytin ağaçları var.
Biz menfaat göremiyoruz.
Tapu yok. Evet, sayın izleyiciler, yani orman arazisinde orman vasfını kaybetmiş araların o arazilerin 35-40 yıl olmasını istiyormuş orman kanunu.
Bugün bakıyor mu?
Bugün yine arkadaşlarımızla görüştük. DSİ'den Ankara'dan gelmişti Atmalı mahallesine.
Evet.
Orman vasfını 35-40 yıl kaybeden yerlerin işte 2B ölçümleri yapılarak hak sahiplerine verilmesini istiyoruz. Türkiye'nin birçok yerinde bu ölçümler yapıldı. Hak sahiplerine verildi. Artı burası Demirler Mahallesi, köyü, önceden köydü. Tüm şehir yasasıyla burası mahalle oldu.
Şimdi ayrıldık, ayrıldık köy oldu.
Evet, yerleşim yeri ve vatandaşların ektikleri arazilerin orman vasfını kaybettiğini, doğru mu efendim? Orman vasfını kaybetmiş.
Doğru, çok doğru.
Bunda vatandaşlarımızın tapu sorununun mutlaka çözülmesini istiyoruz. Burada bir kadastro ölçümü mutlaka yapılmalı.
Efendim bir mana yani her bir tarla tapımız yok ki bir yere gidip de veyahut bir menfaat göremiyor biz bu arazide.
Evet. Teşekkür ederiz. Şimdi burada kayınbabası Dede Yılmaz. Evet, benim dedemin adı da Hasan da mı Hasan Dede derlerdi. Bu senin direkt adın dede değil mi efendim?
Bir dakika.
Hı.
Benim babam dedeymiş. Ben babamda 4 ay sonra olmuşum.
Evet.
Bu da dede olur.
Burunsuzlar köyünde.
Hangi köyden?
Burunsuzlar.
Burnusuzlar, Musabeli, Musabeli,
Burunsuzlar.
Evet.
burnusuzlar.
Musa Beyli'de mi?
Musabeli.
Ali.
Burunsuzlar köyü. Kilise bağlı.
Yok, İsa'ya bağlı.
Yok bura İslam'a bağlı.
Bilmem.
İslahiye bağlı Burunsuzlar.
He.
Evet.
Yani yol ayrımında var o Burunsuzlar.
He.
Burunsuzlar.
Baksana hani.
O İslahiye'lisin yani sen.
He, İslahiye'li,
Şimdi İslahiye.
İslahiye köyü.
İslahiye'li.
Kim Linus İslahiye.
He, İslahiye.
İslahiye.
Evet. Yani muhtarım İslahiye'lerin eniştesi o zaman.
Öyle oluyor.
Evet. Şimdi senin sesin çok güzelmiş. Onu öğrendik. Bir türkü söylemeni...
Yok, fukara yormayın buraya.
Yo, yorulmaz ya, hatıra kalır.
Söylesin biraz hatıradır o.
Evet. Dede dayı bir tane güzel şöyle türkü söyle bakalım. Dinleyelim. Bu torunlara hatıra kalsın.
Hay hay.
Hanımları öldü, ikimiz de ergenik. Hanımlarımız öldü, karılarımız onun üstüne bir tane düzmüş.
10 senedir benim hanım öldü.
Tamam, düzmüş sen yaz.
10 senedir
O
Söyleyelim, evet.
benim hanım.
karısının
Onu
Dinleyelim he.
üstüne söylesin.
da söylerim sonra.
Onun üzerine söylesin.
Onun üzerine söyle yani. İkisi de bekar sayın izleyiciler.
He.
He, bekarım, bekarım.
Evet. Evet.
Nur Dağı'ndan aşırdılar, Nur Dağı'nda aşırdılar, yollarını şaşırdılar.
Bilmem.
Gurbet ele düşürdüler, biri Mehmet, biri Mehmet. Analarına çok hürmet ederlerdi Ahmet Mehmet.
Ahmet Mehmet oğlu.
Evet, dinle sağlık.
Hastahanaya yatırdılar, ilacını getirdiler, başucuna oturdular. Biri Mehmet, biri Ahmet, biri Mehmet, biri Mehmet.
Ciğeri böreği yara, ciğeri böreği yara, Ahmet anana kanara. Doktorlar bulamıyor çara, lokmanlar bulamıyor çara. Derdini derdine ekler, o derdi bu derden ekler, bacısı başında bekler. Saniye saniye yoklar, dakika dakika gidip yoklar. Gece onda geldi haber, bana geldi acı haber, ne ana var ne de peder. Dede Yılmaz nereye gider, çoban olur da var gider. Cenazeyi getirdiler, odamıza yatırdılar. Konu komşu oturdular, hep selavat getirdiler. Cenazeyi kaldırdılar, namazını kıldırdılar, mezarlara indirdiler. Nur Hanım der, açın yüzün, göreyim anamın yüzün. Ağlıyor ağlıya kızım, dizlerimde vardır sızım. Üç kızım, beş oğlum var, üç de kızım, dizlerimde gitmiyor sızım. Bellisiz baharım yazım. Köylüler geçti sıraya, köylüler geçti sıraya, beş oğlum girdin araya. Dizlerimdeki yaraya, bendeki gizli yaraya. Basmışım 70 yaşına, bu da mı geldi başıma? Mezarlar geldi karşıma, mezarlık geldi karşıma. Seni gidi Arabistan, seni gidi Arabistan. Gençlere gidiyorsun fistan, seni gidi kabristan. Mezarlığa söylüyorum.
Evet.
Sen bunun ismi nereden aldın? Bunun ismi kimden aldın? Adam da bakıya kaldın. Cennete cehenneme saldın. Zavka şefahata daldın. Şu dağlar bizim dağımız, ikizin dağı dağımız, eteklerinde bağımız. Verimsiz bahçe bağımız, yaşa geçmiştir çağımız.
Avratı böyle.
Diline sağlık.
Diline sağlık.
Öyle.
Dede Yılmaz dedemize, gerçi de kendisi de dede 70 yaşında bu şiiri yazmış. 70 yaşında herhalde rahmetli oldu eşi. Şimdi 83 yaşında. İkisi tertip. Değil mi efendim?
Evet, tertip, ikisi tertip.
İkisi tertip. İki dedemize de çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Allah'tan sağlık, sıhhat, afiyet diliyoruz sayın izleyiciler. Teşekkür ederiz.
Sizleri de kaza belada Allah'ım esirgesin.
Amin efendim. Hepimizi, cümlemizi, tüm Müslüman alemini esirgesin efendim.
Amin.